Arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Güne başladık. Devam edelim. Fırfırellam'la beraber evimizin işine gücüne başlayalım bakalım. Kahvaltı sonrası Ali Bey'i gönderdim. Videomuzu sizlerle buluşturdum. Sonrasında işime gücüme başlamaya çalışıyorum işte arkadaşlarım. Hemen halledelim. Fırfır dönsün. Ben de şu sehpayı, minnoşların tırmalama tahtasını alayım. Çünkü e, haritalandırma yaptığı zaman önünde olmayanlar önüne çıktığında kafası karışıyor arkadaşlar. O yüzden şey yapamıyor. E, düzgün süpüremiyor. Şöyle bunu da alayım koltuğa. Tokamızı da alalım. Tamam. Şimdi rahatça süpürsün. O süpürürken ben de azıcık mutfağıma bulaşığımı toparlayayım. Sonra devam edeyim. Şu çiçeklerin telini unutuyorum hep. Hep unutuyorum. Mutfağa gittim, şangırtıyla geri geldim. <laughs> Üzümün oyuncağını da alayım. Heh. Tamam, şimdi oldu. Heh, olmadı. Daha var. Daha var. <laughs> Şunu da alayım. Hay Allah. Vallahi zor gibi görünüyor. Onu kaldır, bunu kaldır. Zor gibi görünüyor ama değil değil. Çok işe yarıyor vallahi arkadaşlar. Koltuk da kaymış. Heh, geç. Kafası karışmaz inşallah. Şimdi koltuğun ayağının etrafından dönecek. Oradan geçemedi. Etrafından döndü. Böyle işte eşyayı yerinden oynatmamak gerekiyor arkadaşlar. Oynatmayacaksın. Kafası karışmayacak. İlk kendisi nasıl e, haritalandırdıysa o şekilde devam edecek. Dön gel şimdi hadi.
Geç o aradan. Tamam. Tamam, devam edebiliriz. Salonumun işi bitti. Mutfağımın işi de bitti. Şuradan bir fincan alalım. Kahve içtikten sonra onları halledeceğim. Güzel arkadaşlarım, bir fincan seçelim. Sonra hem kahve yapalım hem yemek yapalım sizinle beraber. Haydi bakalım. Şöyle bırakayım. Vallahi süpürgem burada duruyor. <laughs> Dursun. Koltukların tozunu alacağım bir. Mutfağı da bir süpürmem lazım. Allah'ım ne zaman gelecek bu ada? <laughs> Şey, ada geldi pardon. Ne zaman gelecek bu adanın mermeri tezgahı? <laughs> Canım arkadaşlarım. Olur olur. Hepsi olur. Sağlık olsun. Şimdi bakın burada su koydum. Hemen telefonumu tripoda takıp yüz yüze gelmek istiyorum sizlerle. Şöyle enerji dolu geleyim karşınıza. Gerçekten çok çok iyiyim bugün. Sizden gelen yorumlar var ya. Hele ki sizden gelen yorumlar beni daha da iyi hissettirdi güzel arkadaşlarım. Cansınız. Sizin için buradayım. Hep de olacağım. Allah nasip ederse Rabbim sağlık versin. Ee, size de sağlık versin. Bize de sağlık versin. Güzel günlerde güzel şekilde buluşalım, görüşelim inşallah. Fincanımı getirdim. Yemek yapıyorum bacılarım. Yemek dediğime bakmayın. Mantı yapıyorum. Kim için yapıyorum? Caner'cim için yapıyorum. Açabilsem. Ah, açabilsem ağzını. Şimdi arkadaşlar. Aslında e, şey yapacaktım. Mantıyı yaptıktan sonra dışarıya çıkacaktım. Evde çok fazla oyalanmak istemedim. Böyle birazcık şu kavanozları da hep karıştırıyorum ya. Of. Ee, aman aman aman. Dur. Dur, hep düzelteceğim ben sizi. Hep hep oynayacak bunlar yerinden. <laughs> Ee, dışarıda böyle biraz vakit geçireyim. Evde durdukça insan iş yapmadan duramıyor. Hani orası dağınık, burası dağınık diyorsun. Toplayayım, orayı toplayayım, burayı toplayayım diyorsun. Ama ben de şimdi şey yapmak istemiyorum. Ee, bedenim yorgun olduğu için biraz daha kendimi toparlamak istiyorum. Evde çok yormak istemiyordum ama evde kaldım gene. Ha, Ali arıyor. Bir bakayım. Telefona bir bakayım da anlatacağım size. Planlar, planlar, planlar. Ali Beyciğim, e, Nevzat abimin yanına gitmişti arkadaşlar. Orada plan yapmışlar. Akşam balık yemeye gidelim diye. Mantıyı da ben Caner için yapıyorum. Şimdi son detayları <laughs> konuşmak için aradı beni. Hazırlan gideceğiz falan diye işte daha öncesinde konuşmuştuk. Ee, Caner için yapıyorum mantıyı arkadaşlar. Caner dershaneden geç çıkıyor. altı gibi de evden çıkacakmışız. O yüzden dedim çocuğuma mantı bari pişireyim. Ee, öyle arkadaş grubunca, grupça gideceğiz işte. Balık yemeye gideceğiz. Kahve fincanımı getirdim. Kahve yapalım.
Ay aslında Nescafe mi içsem? Nescafe mi içsem? Türk kahvesi mi içsem? Nescafe içsem? Başım ağrıyor da. Suyu az mı içiyorum? Ne yapıyorum ben bu ara? Neyse. Hangi kahveyi daha çok seviyorsunuz? Türk kahvesi, Nescafe, filtre kahve, dibek. <laughs> Başka var mı? Başka sütlü kahve. Beş çeşit sordum size. En sevdiğiniz, böyle en keyif alarak e, içtiğiniz içecek diye sor. Çay da var. Yani içecek diye sorarsak çay birinci gelir herhalde hepimiz için, bilemedim de. Neyse ben e, kettle'ımı aldım. Azıcık su alayım. Nescafe yapayım arkadaşlar. Başım çok ağrıyor. İyi geliyor bana. Kafein iyi geliyor. Ha bir de şey <laughs> dün akşam araştırıyorum da neyse kahveyi yaparken konuşuruz. Az suyum kaynasın. Kız anam beynim döndü. Heh. Yapacağım kahvemi. <laughs> İçeceğim. Başım çok ağrıyor. Saat ilerledi. Suyum kaynasın. Neyse halledeceğiz. Güzel bir vitamin aldım kendime. Eczanede çalışan e, çok minnoş, çok tatlı bir tanıdığımız var. Ceyda'cığım. E, onunla konuştum. Dedim Ceyda benim e, enerjiye ihtiyacım var çocuğum dedi bana. Ondan sonra sen zaten çok enerjiksin dedi bana. Dedim kameranın karşısına geçince evet enerjik oluyorum ama e, çok da yorgun hissediyorum kendimi de. Annem, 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 evimin gülü, evimin çiçeği, neşesi, evimin cadısı, benim güzel kızım, kahvemi içeceksin. Ha? Leopar leopar ne güzel olduk kız lokum. Mırlıyor teyzeleri. Heh, sıkıldı. Sıkıldı. Bebek. Kızıyorlar ya. Çocuklarımıza bile laf söylüyorlar ya. Bizim canımız bu ya. Vallahi lokumu ben... Tamam indireyim gel. Lokumu dün akşam, dün gece yataktan aşağı atıyordum arkadaşlar. Sürünme annem dur. Ee, yeşil battan, yeşil örtüm var ya benim, uçları püsküllü. Şeyden almıştım, İngiliz Home'dan almıştım arkadaşlar. Süt alacağım ona azıcık. Lokum. Bırak peşimi lokum. Tamam sana yoğurt veririm birazdan. O battaniye üstümüzdeydi arkadaşlar. Dolu olan almış. Dur annem dur. Gel ha gel. Gel senin yoğurdunu da vereyim de sen de ye çocuğum. Ondan sonra böyle bir ağırlık bir ağırlık ayak ucumda. Dedim ki şu yatak örtüsünü aşağıya atayım dedim. Gece karanlık ama. Şöyle bir attım, bir ink etti bir şey. Sonra karanlıkta elledim baktım. <laughs> Akşam bizimle uyumuştu Lokum Hanım. Yanımızda öyle atıyordum az daha aşağıya atıyordum çocuğu.
Vallahi. Ne diyordum ben şimdi? Araya lokum girdi. Gel. Annem. Neyi anlatıyordum ki ben en son acaba? Ha, vitamini anlatıyordum, vitamini. Ee, dedim böyle enerjiye ihtiyacım var Ceyda'cığım dedim. Enerjiyim tamam ama dedim çok da yorgun hissediyorum kendimi dedim. Beni biraz toparlaması lazım dedim. D vitaminim de düşük dedim ona. Bana çok güzel bir e, Yeliz abla dedi. Sen dedi bunu bir kullan dedi. Her sabah kahvaltıda bir tane al. Çok çabuk etkisini görürsün dedi bana. Ha, İnşallah, inşallah görürüm etkisini. Ve karşınıza böyle e, yorgunum diye gelmem inşallah arkadaşlar. Ha, neyi anlatacaktım ben size? Dur onu da söyleyeyim. Dün akşam şimdi böyle Behçet hastalığıyla alakalı e, araştırmalar yapıyorum arkadaşlarım. Artık Yeliz bacınızın kötü bir alışkanlığı olacak <laughs> dermişim. E, sigara içen kişilerde, Behçet hastası olup sigara içen kişilerde, inşallah kötü örnek olmam, bahane yapmasın kimse bunu. Kimse sağlığı için e, hani bahane aramasın kullanmak için. Behçet hastalarında ağız içi yaraları e, oluyor biliyorsunuz. Sigara içenlerde ağız içi yaraları oluşmuyormuş arkadaşlar. Ne yapsam acaba? Başlayayım mı kız kırk, kırk dört yaşından sonra sigaraya? <gasps> Ömrü hayatımda içmedim. Ya bir iki denemem olmuştur da. İçmedim. Ee, sevmem. Kokusunu da sevmem. Ee, zararını da sevmem. Arkadaşlar içene de e, şey yapmam. Karşı çıkmam. Saygı duyarım. Valla onu okudum. E, Behçet hastalarında sigara içenlerin ağız içi yaraları, aftları e, oluşmuyormuş, meydana gelmiyormuş. Çok da zararlı değil değil mi? Baksanıza bir taraftan işte böyle ilaçlarda böyle ya, kar zarar ilişkisi şey yapılıyor böyle. Hani ilacı hastaya bir hastalığa başla, bir hastalığın tedavisi için başlarken başka bir yerden zarar verebiliyor ya hastalıklar. Hani doktorlar da hep ona göre kar, kar zarar ilişkisine göre şekilleniyorlar. O misal o geldi aklıma, bir değişik de geldi bana. Onu görmemiştim. Hmm, o bilgiyi bilmiyordum yani arkadaşlarım. Neyse yaptım kahvemi. Hazırlanmam lazım. Birazdan çıkacağız. Ali Beyciğim beni almaya gelir. Aslı'yı alacağız. Oradan Cansu'yu alacağız. Oradan yollara düşüp gideceğiz bakalım. Hadi yapın kahveleri, çayları, sohbetli, muhabbetli, güzel günlerimiz hiç bitmesin. <laughs> Haydi bakalım. Azıcık başımın ağrısı da geçer inşallah. Başım çok ağrıyor bugün. Hadi.
Bitirdin mi? Bitti mi kızım yoğurdun? Hı? Tıkır tıkır ettiriyor vallahi. <laughs> Şifa olsun çocuğuma. Tamam. Afiyet şifa olsun. Ha? Jimnastiğimizi de yaptık, masajımızı da yaptık. Egzersizimizi. Tamam. Haydi. Azıcık balkonda oturacağım. Hayır günler. Vitaminim de burada. Şu. Şu vitamini aldım. Şifa olur inşallah. kırk kapsül, kırk günlük. Destek. Hazırlandık. Çıkıyoruz arkadaşlarım. Taytımı çıkardım. Siyah pantolonumu giydim. Hemen gidiyoruz. Ali Beyciğim aşağıda bizi bekliyor. Haydi gidelim.
Birazcık sıcak.
Şöyle yaptık.
Şey tabanı ne?
Buradan giriyoruz. Geldik. Ekip içeride. Hoş bulduk. Ali Bey arabayı park edip gelecek. Heh, hoş bulduk. Masamız böyle. Nasıl oturalım yavrum?
Nasıl rahat ederseniz
Sen böyle gelirsin, Ali böyle gelir. Biz de böyle diziliriz o zaman.
Bu mudur? Daha devam var mı bu?
Var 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 gelecek.
Devamı var.
Tamam, birer parça alalım.
Ya eklenmesini ne yapalım? Paylaşacağız zaten.
Yani.
Hmm. Ben eklettim.
Bu somon mu?
Evet.
Hı hı.
Hmm.
Aslı'ya da ver.
Önceki bizim şey daha etli miydi?
Bu biraz daha ince.
Hmm. Böyle bize afiyet olsun arkadaşlarım.
Parçamı alırım ben.
Malzemesi ne? Plak mı? Şey fabrika mı?
İnce şeyler var ya kızım, gardırop arkaları falan, onlardandır.
Santim
Kontrollük mü diyor?
görerek mi tutuyorsunuz ona da? Kontraplak mı?
Kontrollük mı? Kontrollük mü? İncesi işte şöyle bir santim görüyor musun?
Onlar kalmış. Ve biz e, hasta ziyaretimizi de gerçekleştirdik arkadaşlarım. Videolarda çok bahsetmesem de e, bir arkadaşımız hastanede. Onu ziyarete geldik. Sohbet, muhabbet, gönlünü yaptık, hoş ettik. Şimdi gideceğiz bakalım arkadaşlar.
Ee, eve doğru bir gideceğiz. Arkadaşlarım biz şimdi düştük yollara gidiyoruz. Kliniğimize uğrayacağız. Haydi gidelim bakalım. Vallahi dedim ben minnoşları özledim dedim. Ee, birazcık hüsrana uğrayabilirsiniz belki ama arkadaşlarım iyi mi kötü mü bilmiyorum artık ama iyi, iyi, iyi oldu. Haydi gidelim bakalım. Klinikteki minnoşlarımızı size bir çekeyim.
E bir ara uğradım da telefonla konuşuyordum.
Peri, Periş, Zıpır. Çok özledim annem ben sizi. Yavrum yavrum. Peri de büyümüş sanki. Ay Peri diyorum, Zıpır. Periş, annem gel. Gel yavrum. Ha Zıpır, Zıpır. Zıpır gel.
En son aynen milattan önce geldiğin için.
Ee, kim alacak Peri'yi oradan? Kuyruğunu yediğim. Kabarık kuyruklu kız. Gel Perişko. Perişko.
Ne kadar uzamış şu bedenleri.
İyi bakmışlar değil mi çocuklara?
Kuyruğuna baksana ne kadar uzun. Lokumun kuyruğu böyle uzun değil işte, kısa.
Evet. Zıpır. Zıpırım. Zıpırış. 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 Annesinin zıpırışı. Ay yavrum yavrum. Minnoş çocuğum benim. Hani nerede Peri?
Şey diyeyim artık hepimiz oturmaya
Hani şaşı nerede?
Yeni mi öyle oluyor?
Şaşı nerede şaşı? <laughs> İkisi beraber Daltonlar gibi geziyorlar. Periş. Periş. Annem yakaladım seni. Teyzeleri bakın burnuna. O benim yavrum. Antibiyotik tedavimiz devam ediyor teyzeleri. Çok tatlı benim kızım. Çok tatlı. Kocaman olmuş. Kocaman olmuş kocaman. Hı, kuyruğunu yediğim, kuyruğunu sevdiğim. Zıpır nerede? Zıpırışko. Bebeğim. Çok özledim kızım ben. Siz şimdi diyorsunuz ki Limoş nerede? Zıpır Limoş nerede? Sıcacık yuvasında mı kızım? Yuva sahibi mi oldu çocuğum? Güzel arkadaşlarım, e, Limoş bizim hastane sürecimizde sahiplendirildi. E, bir aile aldı. Çok da güzel bakacaklarına e, emin oldukları aileye verdiler arkadaşlar. E, hani burada olması da güzeldi, çok güzeldi. Siz de çok alıştınız, biz de çok alıştık ama evinin olması, onu seven çocukların olması çok daha güzel olacaktı. Sürekli bir arada olacakları. Önceki arkadaş almadı. Küçük çocukları olan arkadaş almadı. Başka bir e, aile sahiplendi. Öyle, onu da söyleyeyim size. Hani hepsinin sıcacık yuvası olsun. Buraya gelen giden hiç bitmez arkadaşlarım. Hani e, böyle muhtaç olan, ihtiyacı olan yavrulara zaten, kedilere, canlara zaten kucak açtılar. Zaten ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Böyle sahiplenmek isteyen olduğunda da geri çevirmiyorlar arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi buranın minnoşları hiç bitmeyecek. Allah nasip ederse. Hani hepsine de böyle yuva olmak, bulmak da çok güzel bir şey.
<laughs> Zıpırla Peri burada demirbaş ama. Gel annem gel. Gel. Gel yavrum. Yavrum benim. Aslıcım da bizle beraber.
Baksana ya.
Ay kuyruğunun güzelliğine. Uş, uş kuyruğunun güzelliğine.
Duruşa bak.
Sev Aslı teyzesi ha.
<laughs> Ama şimdi daha hiç bunları...
Seviyormuş gibi yap hani böyle çok dokunmasan da. Aslıcım korkuyor kedilerden de.
Yani ani hareket yapmazlarsa.
Ha.
Ama bak o ayağa kalkmaya çalışıyor.
Ha, o sevmek için yapıyor işte.
Ay acıkmış.
Evet. Ya da kaçmak için mi yapıyor? Ne? Az önce ben de onu alacağım zaman şey yaptı ya.
Yeme mi geçti?
Aha.
Hmm.
Ali de tam çöpe gidiyordu ki e, çocukların yardıma ihtiyacı oldu. Ona gitti. Hayır Zıpır.
Burası.
Hayır. Hayır Zıpır. Annem bak mama var orada. Orada mama yiyor.
Bak oradayken, yerindeyken bir şey yapmıyorlardı.
Hoş.
Yeri değişince farklı geldi.
Evet. Evet. <laughs>
Bunlar hep aynı beraber yapıyorlar aynı işlemleri.
Aha. Beraber yatıyorlar. Hep beraber geziyorlar.
Aynen.
<laughs> Kum kabına bile beraber girdiler demin. Aslı o yüzden öyle diyor.
Ha.
Ay minnoşlarımız.
Yol arkadaşları.
Aynen yol arkadaşları. Şöyle çok güzel kıyafetleri de geldi.
Çok tatlı ama.
<laughs> Az bakar mısınız ya? Allah'ım ya Rabbim. Ay. Baksanıza şunlara.
Ha, buraya geliyorlar şimdi.
Ay. Çok cici kıyafetler de var. Şuna baksana.
Evet ya.
Nasıl güzel.
Şunların en... Ay bunların da bedenleri var.
Evet. Ve evimize geldik. Ali Beyciğim.
Buyur hanımefendi.
Teşekkür ederim canım. Bakım güzel arkadaşlar. Portakal dilimlemiş. Geldi. Kameram bulanmış herhalde benim. Şöyle bir sileyim. Evet, şimdi daha iyi oldu. Teşekkür ederim canım. Bir tane portakal değil mi bu? Bir mi iki mi?
Bir.
Bize afiyet olsun, şifa olsun güzel arkadaşlarım. Kliniğin e, turunu da attık geldik evimize. Ve bir günün daha sonuna geldik. Güzel arkadaşlarım, üzüm dur. Dur. <laughs> Çiçekten ne istiyorsun? Yaramaz çocuklarımız. İçeri mi gireceksin? Gel. Gel açtım gel. Açayım. Geç hadi. Üzüm. Derdi yaramazlık. Ali televizyon izliyor da o yüzden şöyle balkona geliyorum kapanış yaparken. Gıcır gıcır <laughs> gıcırtıyla geliyorum karşınıza. <laughs> Üzüm de kuyruk sallıyor da. Evet, bir günü daha bitirdik. Bugün çok sakin geçti benim için. Şarjım da yüzde on. Çok sakin geçti benim için. Keyifli geçti, dinlenmeli geçti diyebilirim. Ee, biraz böyle son dakika kararları falan oldu gibi, gibi de oldu. Ama güzel oldu. Eşimizle, dostumuzla, arkadaşlarımızla bir araya geldik. Balık keyfimizi, ziyafetimizi yaptık. Sonra hastane ziyaretimizi yaptık.
Kliniğimize gittik, minnoşlarımızı gördük. Peri'nin burnu bayağı bir böyle e, düzelmeye başlamış arkadaşlar. Fotoğrafları paylaşmıştım sizinle. E, Limoş için üzülmüşsünüzdür. Eminim üzülmüşsünüzdür göremeyeceğiniz için. Ben de üzüldüm aslına bakarsanız ama dediğim gibi arkadaşlarım sıcacık yuvası olsun. Onu gerçekten çok seven insanlarla bir arada olsun. E, kalıcı yuvası olsun. İnşallah ki kalıcı yuvası olsun. Uzun yıllar, uzun ömürlü olsun ve uzun yıllar e, bir evin kedisi olarak yaşasın arkadaşlar. O yüzden e, sahiplenmiş, sahiplenilmiş olması da çok büyük bir şey. Gerçekten böyle hani gitti diye üzülüyoruz ama mutlu olsun yeter ki gittiği yerde sağlıklı ve güvende, eminde olsun. E, ara ara fotoğraf atın demişler zaten. Bakalım nasıl bir süreç olacak onun için. İnşallah hayırlı bir süreç olsun. E, çünkü klinikte de arkadaşlar böyle bin bir türlü hayvan geliyor. Hastalık sahibi olabiliyorlar. Hastalıklara yakalanabiliyorlar ki Limoş çok şükür Allah'a e, atlattı yani. O da bayağı bir badireler atlattı. Ben size hani anlatmadım ama bayağı badireler atlattı yani. E, <laughs> çok şükür kefeni yırttı. E, çok hani böyle aslında şey e, üç kardeşmiş onlar, biliyor musunuz? Üç kardeş olarak kliniğe gelmişler. İki tanesini kaybetmişiz. Onundan hiç haberim yok benim. Limoş işte direndi. İçlerinde en güçlüsü oymuş demek ki. Çok şükür Allah'a hani o hayata tutundu. O yüzden diyorum işte hani böyle kalıcı yuvaları olsun, sevildiği yuvası olsun. Hastalık kapacağını. Çünkü orada şimdi e, zıpırın mesela sokak hayvanları da içeriye girip mamalar yiyebiliyorlar. Hiçbir hayvanı geri çevirmiyorlar biliyorsunuz. Kapıyı açıyorlar. Giren giriyor, çıkan çıkıyor. E, şimdi oradaki mama kabından falan zıpırın da mesela ağzında enfeksiyon mu oluştu? Şöyle dudağının kenarında enfeksiyon mu oluştu? Ya da diş eti enfeksiyonu mu vardı? Bu gibi şeyler de bulaşabiliyor. O yüzden hani e, Limoş'un sahiplenilmiş olması çok çok güzel diye konuşuyorum. Bugünü böyle geçirdik canım arkadaşlarım. Ee, umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Sohbet ettik, muhabbet ettik, hayatı paylaştık. Çok daha güzel videolarla geleceğim karşınıza Allah izin verirse. Şu vitamin bir işe yaramaya başlasın. Ben de gideyim yatayım erkenden. Direkt gideceğim, yatacağım. Ee, gece uykumu güzel alacağım. Enerjik bir şekilde karşınıza da geleceğim Allah nasip ederse. Babam da bir taraftan çağırıyor. Ayın yirmi dördünde gel kızım diyor. Anne dedim niye yirmi dördü? Baban her güne ayın yirmi dördü diyor kızım dedi hani. E, bugün ayın kaçı? yirmi dördü diyor. Gülüyor bir de. <laughs> Allah'tan böyle güleç, hani güler yüzlü bir insan. Agresif değil. Tuttu mu damarı tutuyor da e, böyle sürekli gergin ve agresif bir insan değil. O yüzden e, hem gülüyor hem söylüyor. Hem gülüyor hem söylüyor.
Allah'ım başımdan eksik etmesin. Sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler nasip etsin. Yarın cuma, yani izler, siz izlerken videomuzu cuma olacak. Hayırlı cumalar canım arkadaşlarım. Kalbinizden, gönlünüzden geçirdiğiniz en güzel hayırlı duaları tez zamanda yaşamak nasip olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın can bacılarım. Hoşça kalın.